Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, belediyecilik alanında Kocaeli'de bir ilk olan İmar Yönetim Sistemi'nin tanıtımını düzenlenen geniş toplantıda gerçekleştirdi. Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde düzenlenen tanıtım programında konuşan Başkan Büyükgöz, tüm imar başvurularını dijital platforma taşıdık sözlerine yer verdi.
Değerli arkadaşlarım, değerli misafirler, İmar yönetim sistemimizi sizlere detaylı olarak biraz sonra arkadaşlarımız anlatacaklar. Ancak ben bundan önce sizlere interaktif belediyecilik anlayışımızla geliştirdiğimiz diğer projelerimizden de sadece başlıklar olarak bahsedeceğim. Akıllı ve kullanıcı dostu 26 farklı interaktif uygulamayı Gebze'mize kazandırmış durumdayız. 26 sistem sizlerle buluşmuş, hemşehrilerimizle buluşmuş durumda. Son bir yıl içerisinde 120 bin vatandaşımız bu sistem üzerinden işlerini çözmüş durumda. Bu da şu anlama geliyor: 120 bin vatandaşımız belediyemize gelmeden işlerini çözmüş anlamına geliyor. Uygulama indirmeden, üyelik yaptırmadan, belediyemize ayak basmadan işlemlerini tamamladılar. Resmi web sitemiz de bizim dijital yüzümüz olarak hizmet veriyor. Web sitemizin e-belediye sekmesindeki dijital kapı ile tüm işlemlerimizi kısa sürede hayata geçiriyoruz. Tapu Rayiç Entegrasyon Sistemi Türkiye'de bir ilk olarak uygulamaya geçti. Emlak beyan bildirim dökümünü tapu memurları tarafından görülebilmesini sağladık. Vatandaşlarımız tapu alım satım işlemlerini bu sistem üzerinden gerçekleştiriyorlar ve bu sistemi de bir yıl içerisinde 20 bin vatandaşımız kullanmış durumda. Sistemimiz Büyük Millet Meclisi tarafından kanunlaşarak tüm Türkiye'de belediyelerin sunmak zorunda olduğu hizmet sınıfına geçmiş oldu.
Günlerce oradan oraya koşturup duracaksınız.